Birinci sorumuzda arkadaşlar kuralı 3 bölü 5 üzeri n olan sayı örüntüsünün terimlerini aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru söylemiştir diyor. Öncelikle 5 üzeri n dediği için n yerine 0 yazarsak eğer 5 üzeri 0 1, 3 bölü 1'den 3 ifadesini buluruz. Şöyle eleyebiliriz. İkinci olarak n yerine 1 yazarsak 3 bölü 5 üzeri 1, 5, 3 bölü 5 olarak bulabiliriz. Şurada görüyoruz her ikisinde. 3 bölü 5 üzeri 2 yazarsak 3 bölü 25 olacak. Yani 5'in katları olması gerekiyor. 3 bölü 5, 3 bölü 25, 3 bölü 125 şeklinde devam eden bir sayı örüntümüzün olması gerekirdi. Bu yüzden cevabımız C seçeneği.